Kızım biliyorum bizim birçok şeyimiz sana ters geliyor. Kabullenmekte zorlanıyor olabilirsin. Ama bunlar da bizim doğrumuz. Bizim görüp öğrendiğimiz şeyler. Nursema'nın yaşadıkları hepimizi üzdü, evet. Ama bir tek sen karşı çıktın, bir tek sen isyan ettin. Ama biz sadece onun mutluluğu için çabaladık.
Ben olanlara çok şaşırdım. Çünkü ben de sizi bir baba olarak görüyorum ve haliyle böyle şeyleri pek yakıştıramıyorum. Siz çok iyi bir insansınız. Bu evde kendimi en yakın hissettiğim kişilerin başındasınız. Sizi kafamda kurguladığımın dışında başka bir şekilde görünce ben de şaşırıyorum tabii.
Yani yaşımız, bilgimiz, görgümüz ne olursa olsun sonuçta insanız. Hata yapıyoruz ama inşallah şimdi telafi zamanı.
İnşallah.
Kızım en zor zamanlarında Nursema'ya yardımcı oldun, arka çıktın. Bizden göremediği yakınlığı senden gördü. Bunun için ne kadar teşekkür etsem azdır.
Olur mu hiç öyle şey babacığım? Biz bir aileyiz.
O zaman bunu da Abdullah Baba'nın hem teşekkür hediyesi hem de hatırası olarak kabul et.
Çok, çok teşekkür ederim. Abdullah babacığım, bu çok güzel. Ama niye zahmet ettiniz? Ne gerek vardı?
Hayırlı günlerde kullan kızım. Bir tak bakalım.
Tamam.
Kızılcık Şerbeti yeni bölümüyle bu akşam Show TV'de.